Herkese merhaba kitislerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kitislerim sizlere fanlarınıza nasıl kapak fotosu yaparsınız bunu göstereceğim. Ve ben de bunu göster gösterirken fanıma kapak fotosu yapacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk önce e, sinir krizi geçirdiğimiz çarkı açacağım ama ilk önce şunu alacağım. Nerede? E, on dörtte on dört bunu alalım, bitti çünkü. Bir tane ücretsiz yumurta verdi. Ve bitti. Kim mesaj attı? Ee, şimdi sinir krizi olan çarkı çeviriyorum. Bu gelsin lütfen. Az elmasım var zaten. Lütfen o gelsin. Bu gelsin. Ya uf. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi ilk önce fanlarınıza nasıl kapak fotosu yaparsınız bunu göstereceğim. İlk önce hmm, bir ev çıkarıyorsunuz. Mesela şu ev. Bu evi çıkarıyorsunuz. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde e, burada dans etmiyoruz tabii ki. Böyle yeşil bir alan olması gerekiyor. Ben bu şekilde bir alan yaptım buraya. Şimdi yeşil bir alan olması gerekiyor. O yüzden bu evi çıkardım. Şimdi burada istediğiniz bir pozu seçiyorsunuz. Ama böyle bir, güzel bir şekilde yakalamanız gerekiyor. Mesela bu şekilde yaparsanız arkadaşlar e, şu ortadaki şeyi e, eraser'dan şey kırpmak zor olur. İşte kırpmak dediğim şey anladınız siz. Silmek. Böyle istediğiniz poz seçebilirsiniz. Bu olabilir bu arada. Bu mu olsun? Buraya da bakayım. Eyşoş T V fan yazacağız arkadaşlar. Siz isminizi yazın. Ee, bakalım. Bu olabilir. Ama ben şunu yapacağım arkadaşlar. Siz istediğinizi yapın, ben bunu yapacağım. Şimdi bunu yaparken foto çekeceğiz. Ay, yanlış yere girdim. Bu şekilde fotoğrafı çekmeniz gerekiyor. Bakın, çektikten sonra şu şekilde yapıyorsunuz. Burada yeşil bir ara alan olması şart. Bu şekilde kırpıyorsunuz fotoğrafı. Tamam. Şimdi P K X'den çıkmadan önce bende var. Bunun fotoğrafını çekeceğiz. Şimdi hemen size göstereyim çıkıp. Bakın arkadaşlar, şimdi evimi değiştireceğim. Arkadaşlar bakın. Yoni'de bunu kaydetmek zorundasınız. Güzel e, video yapmak için. Bakayım. Ana bu ne? Bunu ki beğenelim. Eysowia'da fanım beğenmiş. Evet arkadaşlar, ben altlarda biraz göstereyim hemen. Herhalde altta. Bu arada My e, e, my my bil, my bilmem ne Games burada kreatör olan e, şey oldu arkadaşlar. E, burada e, bana poz verdi. Bana bakıp çok e, My Lily Games bana poz verdi arkadaşlar. Çok mutlu oldum orada. Sofia vardı. Dadyu vardı. İşte. E, evet bu. Bu fotoğraf, e, şu fotoğraf gördüğünüz üzere.
Bu fotoğraf. Bu fotoğrafın fotoğrafını çekip şu e, P K X D dünyasını kırpmanız gerekiyor. Yani şu gökyüzünü kırpıyorsunuz ve daha güzel oluyor. Şimdi buradan çıkıp Banka Razer'a girip geliyorum. Evet, şimdi girdik. Bakın. Seçtiğimiz fotoğrafı, e, şey yaptığımız fotoğrafı seçiyoruz. Bu şekilde ayarlayacağız. Tamam, done ediyoruz. Ve buradan Magic'e basıyoruz. Magic'te e, burayı ayarlıyoruz. Ben son yapıyorum. Çünkü daha iyi oluyor bu şekilde. Şimdi bu şekilde kırpıyoruz. Hatta bu şekilde kırpmak yerine buna basıp kırpabiliriz. E, kırpmasını bekleyelim. Tamam, oldu. Ama şuraları da kırpalım hemen. Bunu yükseltelim. Hı. Tamam, şimdi e, şu şekilde e, auto color'a basıyoruz. Nasıl olduğunu da bilmiyorum. Evet, bu şekilde burayı da kırpıyor. Tamam. Done ediyoruz. Bunu sıfır yapmayacaksınız. Bu şekilde yapın. Save ediyoruz. Finish diyoruz. Çıkıyoruz. Çıkın. Tamam. Şimdi e, burada e, pis, pis var. Pis. Ona basıyoruz. Burada tekrar buna basıyoruz. Yeni bir veya e, bilmem ne bilmem ne düzenleyin diyoruz. Bunu seçmiyoruz. Sonra aşağı inip şu size gösterdiğim fotoğrafı seçiyoruz arkadaşlar. Hemen seçelim biz. Bulabilirsem. Burada fotoğrafları kapatıyorum arkadaşlar çünkü e, görmeyin. Çünkü yüzümü göstermeme izin vermiyorlar. Üzgünüm. E, bulamıyorum ki. Burayı full kapatacağım. Üzgünüm. Ee, bulamıyorum neden? Evet arkadaşlar, şu an bulamıyorum, nedenini de bilmiyorum. Ama bu kadar eskiye gitmemiştik. Buraları ben e, bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, fotoğrafı buldum ama reklam çıktı. Evet kişilerim, şimdi bu e, fotoğrafı bulduktan sonra şurada e, e, burada foto ekle var. Foto ekleye basacağız. Metine basacağız. E, buradan sonra çıkartmalara basacağız. İşimiz var bayağı. Bu yüzden hızlı olmamız lazım. Video uzun olmamalı. Şimdi foto ekleye basıyoruz. Tekrardan buraları şey yapmak zorundayım, üzgünüm. O da aslında buraları şey yapmama gerek yok. Burada bir şey yok çünkü. Evet. Şimdi bu şekilde fotoğrafı alıp güzel görünecek şekilde şey yapıyorsunuz. Gölge istiyorsanız bu şekilde e, fullleyebilirsiniz. Ben fullledim çünkü beğeniyorum bu şekilde. Sonra metin diyoruz ve buraya adınızı yazıyorsunuz. Buraya ben Eysos Eysos Y T fan yazıyorum.
Fan yazıyorum. Çünkü benim e, fanım bu şekilde. E, E-Sosyete fan herkes bunu yazıyor. Şimdi bunu hiç şey yapmadan e, burada e, stiller var arkadaşlar, bakın. Burada stillere basıp güzel bir yazı tipi seçiyoruz. Bu şekilde olabilir. Başka türlü olabilir. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde güzel güzel yazı tipleri var. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Bu güzel mesela fırça dar darbeli. Çoğu pro ama ne yapalım artık. Bunu CapCut'tan da düzenleyebilirsiniz ama buradan düzenlemesi en kolayı. Ay. Şimdi bunu buraya koyalım. Üf, bu ne? Tamam. Ee, tamam. Şurada e, bunu seçmedim. Bunu buradan siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçmeyeceğim. Bu şekilde fırça darbesini fullüyorum. Sonra tamam diyorum. Ve bunu birazcık küçültüyorum. Şu şekilde E-Sosyete fan. Tamam, daha ileride daha güzel fan fotoğrafları yapacağım. Ama şimdilik bu şekilde. Ee, kesmiyoruz. Buraya P K X D yazıyoruz. P K X D yazıyoruz. Ve burada e, böyle güzel şeyler çıkıyor. Şimdi ben ilk önce bunu eklemek istiyorum. Bu şekilde opaklık bunu e, sıfır yapıyoruz. Bu şekilde yapmıyoruz. Ben bunu şey için gösteriyorum ama bu şekilde uzatmıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Birazcık büyütelim. Şuraya koyalım. Ve gölgeyi kapatmayacak şekilde koyun arkadaşlar. Hatta ben bunu değil bu şekilde yapacağım. Üstüne koyacağım. Şöyle. Üstüne koymadım, altına koydum. O şekilde arkadaşlar, anladınız siz yani. Ee, bu şekilde yapacağım bunu. Şimdi buradan tekrar çıkartmaya geliyoruz. Burada kreatör şeyi falan koyabilirsiniz. Ben kreatör olacağıma inanıyorum. Bu yüzden e, bütün, bütün takipçilerim bu şekilde destekliyor arkadaşlar. Bu yüzden buraya kreatör şeyi koyacağım. Kreatör şeyi. E, bunu koyacağım ve bir gün kreatör olacağımı biliyorum. Çünkü inanıyorum buna. Ay, bozdum. Tamam. Bir gün kreatör olacağıma herkes inanıyor arkadaşlar. Siz de inanıyorsunuz. Yani takipçilerim inanıyor. Neyse, şimdi uzatmadan e, şu şekilde devam edelim. Mesela bu çok, bu bana ait bir fikir. Şu, şu, bu şu an yaptığım şey bana ait bir fikir. Bunu çalanlara spam atarım. Şaka ama çalmayın lütfen. Çünkü e, çalanlara şikayet edeceğim. Haberiniz olsun. Evet. Bu şekilde şu an benim aklıma geldi. Lütfen çalmayın. Ee, başka bakalım ne var. Burada Pumps var. Bu Pumps'ı koyabiliriz. Şöyle Pumps var. Ee, Pumps koyuyorum ama gerçekte Pumps'ım yok ve istiyorum da. Takipçilerimden hediye gelsin lütfen. Lütfen. Şu an on dokuzuncu seviye olduğum için bu şekilde on dokuzuncu seviye bir kreatör şeyi koyacağım.
Ama ya bozuldu. Nerede? Hı. Bu şekilde bir şey koyacağım. Bas. Ha. Bastım. Ya yapma. Uf. Düzgün ol. Ya uf. Arkadaşlar bozuluyor ya. Siz düzgün yapabilirseniz düzgün yapmaya çalışın çünkü benimki bozuluyor. Benim fanım bile belki yirminci seviyedir bilmiyorum ama ben on dokuzuncu seviyeyim. Lütfen bug'larıma girin de ben de yirminci seviye olayım ya. Lütfen. Ama olmuyor. Siz de girin yani. Girmiyorsunuz. Sonra da ben e, benim ben seviye atlayamıyorum arkadaşlar. Olmadı böyle şimdi ya. Bunu da buraya eklesem çok şey durur mu? Yok, olmadı bu. E, şimdi aklıma çok güzel bir fikir geldi. Arkadaşlar bunu da çalmayacaksınız. Çalmayın yani. Spam atarım gerçekten bakın. Çünkü çalmayın arkadaşlar, niye çalıyorsunuz? Benim fikrim yani. Video fikri benim e, bana ait. Bu olmadı. Video fikri, video fikri bana ait arkadaşlar. Lütfen C R vererek çekin. Bakın şimdi bunu ben yapacağım. Bu benim aklıma geldi. Lütfen bunu da şey yapmayın yani. Şey yapmayın işte, anladınız siz. Bakın bunu bu şekilde yapacağım. Ve ve ben bu kalbi yanlış yere koydum. Bizden bu kalbi şuraya koyacağız arkadaşlar. Bakın. Şuraya koyacağız. Bu şekilde şey yaptım. Sanki P K X'te de öyle kalpler oluyor. Onun gibi oldu. Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi bence bu kadar yeter. Bir tane daha koyalım. Bekleyin ben bulup geleyim. Evet arkadaşlar bunu buldum. Bunu da buraya koyalım ve bitirelim. Şeye. Ay uzadı ya gene. Nerede? Heh, burada. Şimdi bunu da koyalım. Şu şekil ay. Bu şekilde koyacağım bunu. Tamam. Evet ben gayet beğendim. Benim ben şimdi bunu bu şekilde kaydedeceğim. Ee, nereye kaydedelim? WhatsApp'tan birine kaydedip atıp gel. Evet arkadaşlar bunu WhatsApp'tan birine atıp sonra kaydedip YouTube'da gönder gönderilerinize yayınlayıp gönderileriniz, gönderilerinize koyup fanlarıma kapak fotoğrafı diye yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom buraya kadardı. Umarım sizlere yararlı olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.